Bursa Sanayi ve Ticaret Odası Başkanlık Koltuğu'nun iki aday isminden biri olan İbrahim Burkay, 7 Mayıs'ta yapılacak seçimlerde en büyük hedefinin Bursa'nın savunma ve uzay üssü merkezi olduğunu açıkladı.
İlhan Parseker'in ardından Bursa Ticaret ve Sanayi Odası Başkanlığı'nın diğer aday ismi İbrahim Burkay da aynı gün içinde hedef ve projelerini açıkladığı bir toplantı düzenledi. Halen Uludağ Tekstil İhracatçıları Birliği Başkanı olan Burkay, Bursa ve 2023 temalı toplantıda sık sık kentin geleceğine dair vurgu yaptı.
Kısır çekişmelerden, popülist politikalardan kurtulup 2023 Bursa'sının vizyonunu oluşturacak projeleri konuşmamız gerekiyor. Çünkü günde binlerce patent alınan bir dünyada yaşıyoruz. Ve bunların önemli bir kısmı Asya Pasifik ve Çin tarafından alınmakta. Bizim öncelikle ve acil olarak kim olduğumuzu, ne yapmak istediğimizi ve nereye gideceğimizi belirleyecek bir zihniyet devrimine ihtiyacımız var.
Kente dair öncelikli hedefini ise İlhan Parseker'in üye odaklı projelerinden ziyade savunma sanayi projelerini açıkladı.
Neden Türkiye'nin Gökmen'i Bursa'dan çıkmasın? Neden geleceğin endüstrisi uzay Bursa'da kuluçkalanmasın, ivmelenmesin? Uzay yarışı kaçınılmaz ise yarım asır sonrasının Türkiye üstünlüğünde uzayın önemi, ağırlığı bir yer kaplayacak ise neden Bursa bu alandaki küresel merkezlerden biri haline gelmesin?
Popülist yaklaşımlarla oda başkanlığı yapılamayacağını söyleyen Burkay, süreçte kişisel beklentilerin asla Bursa'nın geleceğinin önüne geçemeyeceğini de belirtti.
Birileri çıkıp bu hedefler gerçekçi değil diyebilir. Belki haklı da olabilir. Çünkü kötümserler asla hayal kırıklığına uğramazlar.